Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün aslında her gün bir şey yapıyoruz. Yani köy hayatında iş bitmiyor arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün geçen günü fındık ve ceviz temizliği yaparken malum daha önceki videomda göstermiştim. Bu ot biçme olayında bende alerjik bir durum olmuştu. Hala da yaraları iyileşmedi. Dolayısıyla geçen gün de bir akrabamdan rica etmiştim. Yine bugün onu tekrardan rica ettim. Sağ olsun kırmadı beni, geldi. Hayvanlarımı içeri aldım çünkü elektrik çitin yerini değiştireceğim bugün. İkinci bölüm açacağım. Yaklaşık olarak 5 gün geçti. 5 günde birinci bölüm bitirdiler. Bugün şu yukarıdaki bölümde bir otumuz falan vardı. Onları temizliğini yaptık. Onları bitirdik. Şimdi buradaki temizliğin amacı şu. Bu arada şunu da göstereyim. Bugün buraya misineyle başlamıştık. Ben misineye alışkın olduğum için bizim abimiz misine yok dedi. Benim işim değil dedi. Misineyi söktük. Tekrardan o ot biçme aparatını taktı. Ne derler? 35 santimlik bir tane bıçak var. Testereli. Onu taktı. Temizlediği alanı şöyle göstermeye çalışayım. Bu sarmaşıklar arkadaşlar komple benim tellerime yükleniyor. Dolayısıyla kışın kar yağdığı zaman tellerime aktarma yapıyor. İleride bir tane bölümümü geçen sene aktarmıştı. Çünkü bu sarmaşıklardan dolayı. Dolayısıyla bu teli aktarıyor. Yani sonuçta burada bir kazık yok. Bunlar inşaattan kalan demirler. Biz bu bütün arazimizi komple inşaattan kalan, daha doğrusu yanlış alınan bir inşaat demiri vardı. Onlar bizim elimizde kalmıştı o malzemeler, demirler, inşaat demirleri. Bahsettiğim olay da yani 2012-2013'ten falan bahsediyorum. Yani şu anda tabii ki bu demirlerle bu çit çekilmez. Çok daha maliyetli gelir diye düşünüyorum. Çünkü daha önceki videolarımda var. Yukarıdaki yolumuzu komple demir kazıklarla kapatmıştık. Oradaki yolun başlangıcı şurası. Şuradan ta aşağıya kadar 111 metrede arkadaşlar. Demir kazıklarla oraya komple güvenlik amaçlı hem hayvanlar hem çocuklar hem insanlar için kapatmıştık. Şu bölümde de elimizde beton kazıklar kalmıştı. O beton kazıklarla elimizde 11 tane beton kazık kalmıştı. Onlarla aralarda demir kazıklarla sağlamlaştırma yaptık. Ama bu arazinin burası ve diğer taraftaki arazimin bütün alanlarını inşaattan kalan demirlerle bundan bir yaklaşık olarak 5-6 sene önce tavuklar için kapatmıştık burayı. O zamandır bu zamandır çok büyük bir problem yaşamadık. Arada bir şunun gibi şöyle kaynak kopmaları olabiliyor. Ama büyük bir sıkıntı yaşadım derseniz hayır, çok büyük bir sıkıntı yaşamadım. Tek sıkıntım burasıydı. Buradaki sarmaşıklar tele komple sarıldı arkadaşlar. Bakın şu tarafını komple hayvanlar temizledi. Yani aslında şu tarafta görmüş olduğunuz sarmaşık kısmı aynısı burada da vardı. Şöyle tam ortalayıp da göstereyim. Aynısı sol tarafta da vardı ama hayvanlarım oraya komple tertemiz yaptılar. Hep oraları yediler. Ama tabii bu tarafa hayvan salamıyorum malum. Bu taraftaki sarmaşıkları telden ayırmak için mecbur temizlik yapıyoruz bugün.
Dediğim gibi akrabamız olan Mehmet abiden rica ettik, sağ olsun. O da bizi kırmadı, geldi. Misineyle uzaktan bakınca bana da kolay gibi geldi ama içine girince hiç öyle değilmiş. Misineyle olacak gibi bir yer değilmiş. İşte şu sarmaşıklar bu telleri komple arkadaşlar maalesef götürüyor. Şöyle devam edelim. İlerideki durumu da göstereyim ki. Hayvanlarımı şimdi içeri almak zorunda kaldım. Çünkü oradaki alanı bitirdiler. Bir önceki videomda paylaşmıştım zaten. Hatta o alanı da göstereyim size. Hazır video çekmişken. Yaklaşık olarak 5, hatta akşamdan saldım 5-5,5 gün falan. Şuradaki durumu göstermeye çalışayım. Evet, yani uzaktan bakınca kolay gibi gözüküyor ama arkadaşlar içine girdiğiniz zaman hiç de kolay değilmiş. Şu an Mehmet abi otların içinde resmen gözükmüyor. Yani adamın boyunu geçmiş. Yani şu aşaları zaten yapma gibi bir şansımız yok. Şuraları şöyle göstermeye çalışayım. Temizleme ihtiyacımız yok. Temizlesek de zaten hiçbir işimize yaramayacağı için kenarlara hiç dokunmuyoruz. Sadece şu telimizi kurtarmaya çalışıyoruz şu anda. Telimize yük binmesin. Çünkü kar yağdığı zaman büyük sıkıntı. Evet, şuradaki görmüş olduğunuz aynısı, hem bakın şöyle de göstereyim. Aynısı arkadaşlar burada da vardı. Bu tarafı komple inekler tertemiz yaptılar. Komple bitirdiler. Evet, şöyle devam edeyim. Geçen günü bir önceki videomda atmıştım. Bakalım 5 günde hayvanları nasıl temizlemiş. Bugün biraz temizlik işimiz olduğu için. Evet arkadaşlar, yani köyde aslında hani bugünü yarını yok. Her gün iş bitmiyor. Mutlaka bir iş çıkıyor bize. Biz de severek yapıyoruz zaman buldukça. Diğer işlerden zaman buldukça, elimizden geldiğince. Evet, elektriği kapattım. Hayvanları o yüzden içeri aldım zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir önceki videomda burayı açtığım zaman bir video kaydı yapmıştım. Şöyle göstereyim. Evet, burayı tertemiz yapmış arkadaşlar. Şurayı anlatmıştım bir önceki videomda. Bunu en son tura bıraktım. Buranın biraz daha gelişmesini bekleyeceğim. 5 günde burayı bu hale getirdiler arkadaşlar. Tertemiz yaptılar. Yani dibine kadar yemişler. Öyle gözüküyor. Şurada mesela arkadaşlar daha önceki videomda da bahsettim. Hayvan kendi dışkısının olduğu yeri yemiyor. Ben ne yapıyorum? Hemen şimdi misine takarım tekrardan tırpan motoruna. Hemen buraya bir temizlik yaparım. Hem zaten misineyle burayı yaptığım zaman aslında tavukları buraya girebilse, tavuklar mesela diğer arazime giriyor. Orada mesela hayvanlarını dolaştırdım orada. Orada da otladılar. Şu gübreyi orada göremezsiniz arkadaşlar. Tavuklar bunu size bedava yapıyor. Kendi kendine dağıtıyor ve gerçekten benden çok daha güzel dağıtıyorlar. O tarafta çok güzel oldu ama buraya tavukları salamıyorum.
Kazları da salamıyorum elektrikli çitten dolayı. Hala ona bir alternatif arıyorum. Hala bulamadım. Yani aynı zamanda aslında buraya kazlarımı da salmak istiyorum. Alan perdesi çekmeyi düşündüm. Alan perdesi çabuk yıkılıyor. Rüzgarda falan zarar görüyor. Evet, nasip olursa bugün de bu alanı açacağım arkadaşlar. Şöyle farkı da göstermeye çalışayım. Sağ taraf henüz daha girilmemiş alan. Nasip olursa bu akşam burayı açacağım hayvanlarıma. Bu da 5 günde buraya getirdikleri alan. Misine ile yaptığım zaman burada şöyle bir avantajım var arkadaşlar. Misine şu hayvan gübresini dağıtıyor. Yani ister istemez misine ile bu gübre de sağa sola bir anda parçalanmış oluyor. Şu otlamadıkları, şu dibinde bıraktıkları yerde işte hep böyle hayvan gübresinin olduğu yerler. Yani kendi dışkısının olduğu yerler. Kendi dışkısının olduğu yerleri otlamıyorlar. Onun haricinde hiçbir sıkıntım, hiçbir problemim yok. Ben hala 5-6 aydan beri bedava hayvancılık yapmaya devam ediyorum. Nasip olursa ileride iki tane arazimiz var. Oraya toplamda bir 40-50 dönüm kadar, yani 45 küsür dönüm kadar bir yer. Dik bir yamaç bir yer. Orayla ilgili planlarım var. İlerleyen zamanlarda orayı paylaşacağım. Oraya sürüp bırakıp oraya da regras, komple regras ekip aynı buradaki sistemin biraz daha büyütülmüş halini düşünüyorum orada. Oraya da işte atıyorum işte 20 parça 30 parça gibi bölümlere bölüp tabii ki 3 hayvanla değil, biraz daha arttırmayı planlıyorum yavaş yavaş. Bu sene son olur veya seneye Şubat Mart gibi olur. Öyle bir düşüncelerim var. Hemen şöyle bir sonraki alanı göstereyim. Ve bir önceki alanı göstereyim. Sırasıyla otladıkları için en baştan başlıyorum. 9 parçaydı. Bir önceki videoda da söylediğim gibi ilerisi bir parça daha açtım. Toplamda 10 parça oldu. Evet, bunlar herhalde dışarı çıkmak için yırtınıyor arkadaşlar. Ne var? Ne var? Çıkamazsınız. Elektrik yok. Çıkamazsınız. Hayır. Kapatayım. Gelecek yoksa. Bir çıkarsa. Telde elektrik eğer olmadığını bir anlarsa var ya. Komple yıkar buraları. Artık ne kazık bırakır ne tel bırakır. Hepsini kopartır. Bana en azından yarım günlük, belki de bir günlük. Çünkü ilk başta ben bunları yaşadım. Bu tele alışana kadar yani geliyor koşuyor koşuyor tele bir vuruyor arkadaşlar. Tel paramparça yerlerde. Allah'tan ek yapması falan çok kolay burada. Tabii ben de bu işin çok da profesyonel değilim. Belki işi bilen arkadaş yarım saatte bir saatte halleder. Ben yarım günde bir günde hallederim. Evet, Mehmet abi yavaş yavaş gözükmeye başlamış bu arada. Geçen sene ben bunları yani ellerimle kopartmaya çalışıyordum. Hiçbir ekipmanım falan yoktu. Elimden geldiğince aslında sadece bu da değil mevzu arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım size. Şimdi ben her bölümü açtığımda bakın burada ana çıtalarım var benim. Burada en üstüne bir tane izolatör koyuyorum. Niye? Her alan kapattığımda oradaki alan, hani burayı açacağım. Hayvan oradan girmesi için teli buradan havadan geçiriyorum arkadaşlar. Mesela şu izolatörün en yukarıdaki izolatörden Şuradaki izolatöre kadar mesela. Bu ara izolatör atmışım ben buraya mesela. Buradan da şu ilerideki izolatöre kadar. Yani telin buradan havada gitmesi gerekiyor. Çünkü hiçbir şekilde hiçbir şeye değmemesi gerekiyor bu telin. Mesela oradan buraya kadar. Tel havadan geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu sarmaşıklara değme ihtimali çok yüksek oluyor. Ben bugüne kadar bunları hep ellerimle parçaladım. En azından tel değmeyecek kadar. Yani sadece kışın kar yağdı bu demir yatırmasın diye değil. Aynı zamanda havadan elektrik geçirdiğim için. Mesela ileriden göstermeye çalışayım size. İlerideki bölümde mesela ot yok. Bayağı bir ileride kalmış. Aynen. Şunları da alacak nasip olursa. Bunları temizledikten sonra sanırım bir sene boyunca ben rahatım. Mesela arkadaşlar tel burada gördüğünüz gibi havadan gidiyor ileriye kadar. Yani bu havadan giden telin mesela bu ara şu an bu bölüm açık. Bu bölüm açık olduğu için tel buradan böyle bu şekilde geliyor. Buradan havadan çekiyorum. Hayvan burada rahat rahat otluyor. O yüzden sarmaşıkların aynı zamanda tele değmemesi gerekiyor. Yani sadece kış için değildi. Ve biraz daha yakından incelediğim zaman gerçekten uzaktan bakmayla olmuyormuş. Yakına girdiğin zaman gerçekten zor. Ki misineyle uzaktan bakınca misineyle yaparız diye düşündük ama olmadı. Tavuk telinin olduğu yere de Mehmet abi şey dedi hani testereyle olmaz dedi ama mecbur kaldık taktık. Çünkü diken bölümü de çok. Tabii Mehmet abi bu işte oldukça iyi. Tırpan tabii benim gibi değil. Ben bu işin acemisiyim. Geçen gün artık kollarım da o hale gelince yani bendeki bir alerjik bir durum oldu. Mehmet abiden rica ettim. Sağ olsun geldi. Bugün de kırmadı geldi. Orada da ufak tefek işlerimiz vardı. Tepede yukarıda ceviz ağaçlarım var orada 2-3 tane. Onların aralarını falan da temizleyiverdi sağ olsun. Abi! Orası dere, dikkat et. Suyun olduğu yer. Yürürken dikkat et orada. Yani şu anda Mehmet abinin yaptığı işi ben yapamam. Zannetmiyorum yani. Belki ileride elim biraz daha alıştığı zaman ama en azından şu an ben yapamam. Mesela onun durduğu yerde duramam. Hem makineyi kontrol edeceksin hem... Ya kolay iş değil arkadaşlar. Bir de bu yandan tırpan makineleri aslında rampa aşağı veya rampa yukarı için değilmiş. Yani biz bunu gerçi en başta biliyorduk ama tabii biz bunu alırken de hani hiç aklımıza da gelmedi. Yani buralarda uğraşırız falan. Düz arazide tellerin altını temizlerim. İşte buradaki otu biçerim diye düşünmüştüm. Ama çok şükür her yerde bir şekilde işimizi görüyor.
Evet arkadaşlar, burası bittiği zaman buraya da bir tekrardan video alırım. Oradan sonlandırırız tekrardan videomuzu. Evet arkadaşlar, şu anda Mehmet abinin işi bitti. Oradaki sarmaşıkların dibini komple aldık. Yukarılarda artık zamanla ya çürüyecek ya da hayvanların oraya girdiğinde yine oraları çekerek kendisi yemeye çalışacak. Mehmet abi bayağı zorlandım be.
Biraz öyle oldu. Yamaç.
Vallahi orada seni göremedim bir ara. Otlan içinde komple kayboldun ya.
Aynen. Komando gibi hissettirdim ben.
<laughs> Vallahi diyorsun ama televizyondan güzel atladın yani. Orada o televizyona atlamak her baba yiğidin harcı değil. Ben sana söyleyeyim yani.
Biraz antrenman var.
Çünkü o tel zayıf. Biz onu zamanında tavuklar geçmesin diye falan hala yüke binecek şekilde yapmadık ama 5 seneden beri bunlar göçmedi.
Aynen.
Bunları göçüren tek şey bu sarmaşıklar oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, sarmaşıkların olduğu yerde bitti. Mehmet abi kökünden tamamen aldın değil mi hepsini?
Tamam, hepsi temizlendi.
Onlar artık hepsi aşağı çökecek onlar.
Kuruyunca tamam. Aynen. Çöker.
Nasıl abi, makineden memnun musun?
Makine iyi. 3 beygir.
Hı.
Güzel çekiyor.
Var mı tırpan makinesi kullananlara verebileceğim bir tavsiye?
Güzel.
Yaptığın hatalardan mesela bir tane bir şey söyle. Makineyle ilgili nasıl bir hata yaptın? İlla ki tırpanla ilgili mesela bak şimdi şöyle bir durum var Mehmet abi.
Makineyle.
Ben de almadan önce araştırma yaptım internette, tamam mı? Yani ne yapıyorsun? İşte YouTube açıyorsun, kullananları tecrübe ediyorsun. Ama işte mesela şöyle bir video göremedim. Ya işte bunu alırsan şu artısı var, bu eksisi var. Veya bunu alırsan bu eksisi var gibi bir video karşılaştırma görmedim mesela. Ha bizim şansımız neydi? Bunu aldığımız yer bir esnaf arkadaştı. Bizim yaklaşık 10 küsur yıllık bir arkadaşımız yani.
Evet.
Bize dedi ki almışken de 3 beygirlik al. Neden 3 beygirlik al? İşte sen de çapalama takacaksın dedi. Bahçe çapalama. İşte misine takacaksın. İşte biz bunun ucuna kesim motoru falan aldık vesaire, aparatlarını aldık. Dedi ömürlük olur dedi. Sendekiyle bunu kıyaslamaya kalktığın zaman yaptığın hatalardan veyahut söyleyebilecek illaki bir şeyin vardır. Çünkü ben araştırdım bulamadım abi video.
Ya şimdi hatalardan derken ben kırmızı yağ kullanıyordum. İki zamanlı yağ kullanmaya başladım.
Hı hı.
Kırmızı yağ makinenin içini yağlandırıyor, çekişten düşüyor, istop ediyor.
Hı hı.
Normal iki zamanlı yağ kullandığın zaman motora faydalı. Tabii çalışma şartların çok zorsa makinenin kuvvetli olması ve markalı olması önemli. Yaptığın işe göre.
Tamam. Sendekinin markası ne abi?
Parayı. Bendeki Oleomak.
Oleymak. Oleymak kaç beygir abi bunlar?
Benimki 2,5 beygir.
2,5 beygir. Bu da 3 beygir değil mi? Bu Kawasaki 3 beygir.
3 beygir. 3 beygir.
Kıyaslama yaptığın zaman şimdi sen bu işi yıllardan beri yapıyorsun yani bu işi bilen adamsın ki senin yaptığın yerler zaten benim yapmam imkansız. Ben yapamam yani. Orada ben kendimi zaten ayakta tutamam orada. Öyle diyeyim ben sana.
O zamanla kullana kullana.
Tabii. Ya ben şimdi dedim ya, ben misineden başkası benim için yalan yani. Mesela ben şunu gördüm mü korkuyorum abi. Öyle diyeyim ben sana.
Evet.
Amacına göre aparat takmak gerekiyor.
Tamam.
Dikkat etmek gerekiyor. Maskeyi kesinlikle takmak gerekiyor.
Evet, daha önce bizim Ramazan abiyle ilgili videomuz vardı.
Evet.
Aynısını söyledim. Maskesiz kesinlikle dedi.
Şimdi ben iki defa bir şey geçirdim. Taşı kırıyor, gözüne fırlatıyor. Yani sanki ayarlamış gibi göze vuruyor şey. Taş.
Değil mi?
Dek geliyor yani.
O kadar o kadar tehlikeli.
Tehlikeli. Maske şart.
Evet, ben de misineyle falan yaparken bu şeye baktım abi. Misineyle yapıyorsun ama mesela şuraya gelen tozları da göstereyim arkadaşlar. Yani bu bence hiçbir şey değil. Çünkü misineyle çalışmıyor. Bu misine kadar fırlatmıyor. Ondan dolayı orası dolmuyor. Bendeki komple doyuldu.
Evet,
Artı bunun içinden geçip yüzüme çarptığını hatırlıyorum yani.
evet.
Evet abi, makine olayını atlamayalım.
Makine zaten kullanma talimatları var. Onu okumak gerekiyor yani.
Yok mesela yaptığım bir hata.
Hafife almamak.
Mesela Ramazan abi daha önce biz bu tırpanla ilgili yok makineyle alakalı diyorum.
Hatta işte bu maskeyi kullanmamam. <laughs>
Motorla alakalı. Mesela Ramazan abi şey demişti bana. 2TD bir marka mı artık bunu bilmiyorum. 2T marka mı?
İki zamanlı motor yağı diyoruz.
Ha, motor ya. Mesela diyor ki onda hatırladığım kadarıyla. Ya diyor millet diyor bu benzine bu yağı kattığı zaman diyor mesela renk alacağına bakacaktı. Mesela renk kırmızı olunca iyi olduğunu zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok diyor.
Evet.
2T o bahsettiğim bir önceki arkadaşlar bu videolarımda var benim tırpanla alakalı. Çünkü kendisi Ramazan abiden bahsettiğim kişi de yani bunları tamir eden kişi. Yani bu işlerden anlayan birisi. O öyle bir şey söylemişti. Sen de bugün mü dün mü şey demiştin. Yağı mı değiştireceğim? Başka bir marka mı?
İki zamanlı yağa geçeceğim dedim yani.
Sen diğer yağ ne?
Diğer yağ sürekli problem veriyor. Bu kırmızı yağlar var ya su gibi böyle.
Hı hı.
Benzin içine attığı zaman kırmızı oluyor. Yani
Rengi koyu kırmızı yapıyor değil mi?
bir de makineye özel diye satılıyor. Her makineye özel diye satılıyor o yağ.
Evet.
Ya o yağ bir de duman atmıyor. Bu iki zamanlı yağ duman atıyor. O niye duman atmadığından mıdır? İçine piston sekman yağ bağlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra elektrik akımını sağlamıyor. Makine tekliyor, çekişten düşüyor gibi.
Hı hı. Çünkü 5 litre bir benzine 250 gram demişti Ramazan abi. 2T yağdan bahsetmişti.
250 gram. Evet.
Ve insanların şuna yanıldığını söylemiş. Demişti ki o benzine o yağ kattığı zaman kırmızı koyu kırmızı renk alınca insanlar hani onun iyi bir şey olduğunu falan zannediyor demişti. Aslında yanlış bu demişti. Bu yağı kullan demişti.
Evet.
Ve eksik katarsan motoru sarar demişti hatırladığım kadarıyla, çünkü videomuz var bizim kanalda da bu video var.
Evet.
Fazla katarsan da işte bujiyi keser falan demişti.
Aynen.
Öyle bir sıkıntısı vardı demişti yani.
Hı. Yani şimdi bir de o yağı benzine karıştırdığın zaman 2 ayda yağ özelliğini kaybediyor. Yağ niye özelliğini kaybetsin? Bir de o özelliğini kaybediyor.
Yağ özelliğini kaybediyor onda. Ha
Benzine karıştığı zaman kısa sürede tüketmen gerekiyor.
bak bunu ilk defa duyuyorum işte.
Hmm.
Peki bu benim şu an kullandığım yağda öyle bir sıkıntı var mı sence?
Yok, bu iki zamanlı normal yok.
Onlarda hiç öyle sıkıntı yok değil mi?
Onda öyle bir şey, sıkıntı yok.
Ha, diğer bak o zaman tamam şöyle yapalım o zaman. Kısacası dandik bir yağ kullanırsan abi benzine karıştırdığın zaman kısa süre tüketmek zorundasın. Bekletirsen sıkıntı büyük diyorsun.
Ya tabii motorun ömrünü de kısaltıyor.
Hmm.
Yağ önemli. Yağ her zaman fazla olması gerekiyor. Kaliteli yağ kullanmak gerekiyor. Şimdi iki zamanlı motorun da kalitelisi var.
Hı hı.
Motorun ömrünü uzatmak için kaliteli yağ kullanmak gerekiyor yani.
Anladım, anladım abi.
Peki son olarak şeyi söyleyelim, sonra videoyu sonlandıralım abi. Kıyaslama yapmaya kalktığın zaman diyelim ki o mesela ben de çok araştırdım zamanda ama eksik bilgi, tam olarak bilgiye erişemedim. Olimak mı Kawasaki mi dersen mesela sence? Biz elimizde olan marka bu olduğu için ben bu kıyaslama yapıyorum. Sende Olimak var, bende Kawasaki var.
Evet.
Sen her ikisini de kullandın. Benden bu işten çok çok daha iyisin. Ben toplasam belki 10 saat kullanmışımdır bu aleti. Ki basit işlerde kullandım. Ben misin haricinde ben ne yapıyorum? Şuradaki elektrik tellerin arkadaşlar diplerini temizleme vesaire basit işler yapıyorum. Sen daha zorlu şartlarda yapıyorsun. Dediğim gibi senin yaptığın yeri ben yapamam mesela.
Şimdi marka kapışması biraz abes kaçar.
Hı hı. Yok abi, biz burada marka kıyaslaması yapmıyoruz.
Markalar iyidir yani kim iyidir.
Ben burada sen kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun? Farazi konuşuyorum, 10 yıldan beri bu işi yapıyorsun. Abi sana tecrübe kokuyor, anlatabildim mi? Sen yani tecrübe geliyor yani buraya.
Evet,
E şimdi ben acemi bir adamım. Bana şimdi sen ben bu işi biliyorum. Git A markasını al desen ben giderim onu alırım. İnanırım yani. Çünkü bilmiyorum yani bunu. Ama sen buna inanmazsın abi. Sen çünkü bu işi tecrübe etmişsin yani. Yani kullanmışsın yani bunu, ciddi bir tecrüben var yani.
evet,
Ben burada marka kıyaslaması falan yapmıyorum ki marka benim umurumda bile değil.
evet,
Burada amacım ne? Hani gerçekten aldığım makine. Bana Mehmet Usta dedi ki ya almışken dedi bunu al dedi. Hani ömürlük sana dedi yani.
evet,
Yani beygiri neden beygiri yüksek aldım? Hani sadece dedi ot falan yapacaksan dedi 3 beygire tabii dedi ihtiyacın yok ama bana dedi olay şuydu. Hani ben bunun ucuna bu patpatın küçültülmüş versiyonları var. Daha önceki videolarımda vardı onlar.
evet, evet, evet.
İşte onu takacağım. O dedi güç isteyen bir şey. Hani bunda dedi iki beygirlik makine yapamazsın, kaybeder gücünü vesaire gibi şeyler söylemişti.
Tabii yaptığın güce göre makinenin gücü ona göre yüksek olmalı yani.
Anladım.
Yapacağın işe göre. Yani az bir iş yapıyorsan da büyük CC ya para yatırmaya gerek yok yani. Bir de o var.
Ya ben o zaman şöyle bir şey söylemiştim. Mesela bu makinenin 1500 lira olanı da vardı.
Hmm,
Ben alsaydım, örnek veriyorum ben kendi adıma konuşuyorum. Bu 1500 liralık bir makine alsaydım benim işimi gene görürdü. Ben çünkü basit işler yapıyorum burada.
aynen.
Ama işte diken bilmem ne orman falan filan makine yorulacak vesaire bilmem ne.
Tabii yani çok amaçlı olduğu zaman makine
Arıza verecek, işte piston saracak, silindir gidecek, değişmesi gerekecek falan asaslarını geçecek yani.
yüksek olacak. Tabii. Aynen.
Tamam abi. Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Eyvallah. Teşekkürler.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, bugün de çok şükür burası bitti. Dediğim gibi köy hayatıyla ilgili bizim işimiz bitmiyor arkadaşlar. Her gün bir şey çıkıyor. Yani dediğim gibi Mehmet abi olmasaydı ben orayı yapamazdım mesela. Telimizi kurtardık. Zaten bu tarafta olan da hayvanları bitirecek çok şükür. Hayvanları kademeli bir şekilde salmaya devam edeceğiz. Ben yine kanalımda, Yazılımcı Köylü kanalımda arkadaşlar ana sayfanın yanında hemen bulunan videolar sekmesinde diğer videolarımın tamamını izleyebilirsiniz. Köy hayatıyla ilgili, farklı sektörlerle ilgili birçok beğeneceğiniz, hoşuna gideceğinizi düşündüğüm videolar paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.